Herkese yepyeni videoyla merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Benim bugün keyfim çok yerinde. Hızlıca videoya geçiş yapmadan önce eğer hala abone değilseniz abone olmanızı rica edebilir miyim? Eğer videonun sonuna kadar izledikten sonra beğenirseniz de beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Bu videoda neler yaptım? Artık böyle yeni normalle beraber işe gidilmeye başlandı. Ya da dışarı çıkılmaya, işte birileriyle buluşmaya falan tabii ki dikkat ederek ama hani bir şekilde artık dışarıya çıkılıyor. Ben dedim ki birkaç tane böyle farklı kombin önerisi yapayım dedim. Özellikle belki özellikle onlar için olabilir. Hani işe gidenler için. Çünkü her gün yeni bir şey giymek gerçekten zor oluyor. Ben de çalışırken çok zorlanıyordum. Acaba yarın ne giysem falan diye. O yüzden dedim ki birkaç tane kombin önerisi yapayım. Onları hazırladım, çektim. Birazdan izleyeceksiniz. Hatta şu anda üzerimde giydiğimin de kombinini şöyle yanda, sağda ya da solda nasıl kombinledim, nasıl giydim onu da gösteririm. Belki fikir olur size yine. Bu arada bu kombin önerileri videosunu böyle seri şekilde devam ettirmek istiyorum. Hatta sonbahar kombinleri için aşırı heyecanlıyım. Çünkü çok seviyorum. Çok beğenerek giyiyorum böyle sonbahardaki kıyafetleri. O yüzden o videoyu çekmek için aşırı sabırsızlanıyorum. Bir an önce gelsin ve o kıyafetleri giyelim. Birkaç tane böyle farklı farklı kombin hazırladım. Bazıları etekli, bazıları şortlu. Hani işe nasıl gidiyorsunuz? Belki böyle bazıları daha free gidiyordur ama bazıları daha böyle klasik ve daha böyle şık giyinmesi gerekiyordur. Birkaç tanesi böyle topukluyla, hatta böyle varyasyonlu olarak birkaç tane topuklu, birkaç tane böyle spor ayakkabılı. Hani hem öyle hem öyle giyebileceğiniz kombinler hazırladım. Nasıl hazırlanıyorum, neler takıyorum, nasıl kombinliyorum hepsini zaten videoda göreceksiniz seslendirmeli olarak. Çok kısacık bir şeye değinip hemen videoya geçiş yapacağız. YouTube'a başladığımdan beri sürekli ama her zaman yanımda olan, beni destekleyen ve gerçekten ama gerçekten yardımcı olan herkese, onlar kendini biliyor. Çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten iyi ki varsınız. Çünkü gerçekten emek verilen bir şey YouTube, emek verilen bir süreç ve hani böyle desteklerini esirgemeyip böyle her seferinde yardımcı olmak, böyle destek olmak için çabalayan sizlere çok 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 teşekkür ederim. Tabii ki <laughs> yeni gelen herkese de teşekkürler. Umarım hoşunuza gider video. O zaman hemen ilk kombinle başlayalım. Bakalım ilk kombinimiz hangisiymiş? İlk kombinim şık yeşil bir etek üzerine beyaz çıtçıtlı body. Bunu beyaz ayakkabılarla, siyah baget çantayla ve altın rengi aksesuarlarla tamamladım. Kahvemden de bir yudum almayı unutmadım tabii ki. İkinci kombinimdeki eteği bu sefer gömlekle kombinledim. Siyah terlik denemiş olsam da tercihimi yine beyaz ayakkabıdan yana kullandım. Çantayı olduğu gibi kullanmak yerine içeri doğru kıvırarak daha cool bir görünüş elde ettim.
Son olarak takılarımı da taktım ve artık hazırım. Üçüncü şıklığım spor tişört şıklığı. Öncelikle hemen kemerimi taktım. Aksesuarlarımdan şıklığımı tamamladım. Hemen ayağıma spor ayakkabılarımı da geçirdim ve çantamı da aldığımda artık hazırım. Bu çantaları 3 farklı şekilde kullanıp değerlendirebilirsiniz. Dördüncü kombimde kot pantolonun üzerine yine aynı tonlarda bir gömlek giymeyi tercih ettim. Kısa topuklularımı giydim ve farklı farklı birkaç tane çanta denedim. Ve aksesuarlarımla da kombinimi tamamladım. Gömleği bu formda kullanmak isterseniz çantayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Beşinci kombin daha salaş, tam giy çık tarzı. Siyah pantolonun üzerine beyaz bir body giydim. Bunu yine aksesuarlarımla tamamladım ve bu sefer terlik giymeyi tercih ettim. Son olarak da bir portföy çantayla hafif bir renk katmak istedim. Gözlükleri de takınca rahat ama şık bir görünüş elde ettim. Siz siz olun, sakın beni örnek alıp bir şeylerinizi fırlatmayın. Ve son kombinle beraber videonun artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hangisi daha çok hoşunuza gitti? Hangisi daha böyle sizin tarzınızı yansıttı? Ya da ne bileyim şunu şöyle giysen, şöyle kombinlesen daha iyi olurdu dediğiniz varsa mutlaka yorumlar kısmına bırakın. Aşırı hoşuma gidiyor ve hepsini okuyorum tabii ki. Umarım böyle keyifle izlediğiniz video olmuştur. Böyle hani sabahları işe gidenler için en azından hani yararlı video olmuştur. Ne bileyim dışarı çıkanlar için de belki bir tık böyle fikir vermiştir diye düşünüyorum. Bir önceki videomda hatırlarsanız bir çekiliş vardı. İlk önce o çekilişin sonuçlarını görelim. Ve artık çekilişimizi sonlandırıyorum. Merak etmeyin, tüm yorumları tek tek taradım. Açıklama kısmına bir kere yorum yapmanız yeterli diye zaten yazmıştım. Ve artık çekilişi başlatıyorum.
Ve kazanan Tuğçe Öztürk oldu. Tebrik ediyorum. Açıklama kısmına mail adresimi ve Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan bana ulaşırsan sevinirim. Yedek talihli olarak Sonsuz Aşk Masalı çıktı. Belki bir dahakine. Katılan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Kazanamayanlar lütfen üzülmesin. Bol bol çekilişli videolar gelecek. Hatta çok yakın zamanda yeni bir çekilişli video da geliyor. O yüzden takipte kalın. Hepinize sevgiler. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, zil sesini açmayı ve beğenmeyi de unutmayın. O daha da mutlu eder. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bakayım oldunuz mu?